Olay dün saat 21.30 sıralarında Konya'nın Merkez Selçuklu ilçesi Yazır Mahallesi, Doçent Doktor Halil Ürün Caddesi üzerinde bulunan bir parkta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre park üzerinde iki grup arasında çıkan sözlü tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. 15 yaşındaki MT yanında bulunan bıçakla Mustafa Kaya'yı göğsünden yaraladı. Ağır yaralanan Mustafa Kaya, sevk edildiği özel bir hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri, olayın şüphelisi olduğu belirlenen cinayet zanlısı MT ve arkadaşı YG'yi yakalayarak gözaltına aldı. Emniyete götürülen şüphelilerden MT, yanında arkadaşı YG'nin de olduğunu ve ölen Mustafa Kaya'yla kız meselesi yüzünden tartıştıklarını, bunun üzerine Mustafa Kaya'yı bıçaklayıp kaçtığını itiraf ettiği ileri sürüldü. Cinayet zanlısı MT'nin kasten yaralama suçlarından 2 adet kaydı bulunduğu belirlendi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan MT ve YG adliyeye sevk edildi.